Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel'in oyunculuk performansı ile ilgili sosyal medyada bir tartışma ortaya çıktı. Pazartesi akşamları Fox T V ekranlarında yayınlanmakta olan Bambaşka Bir isimli diziyle yeniden setlere dönüş yapan ünlü oyuncu, son dönemde sosyal medyanın en çok konuşulan kişilerinden biri oldu.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I got something to say, yeah.
Kimi izleyiciler rolüne çok yakıştığını ve Savcı Leyla olarak ekranda onu izlemekten memnun olduklarını dile getirdi.
I work hard each and every day.
Bazıları ise Erçel'in oyunculuk performansını eleştiriyor ve rolün altından kalkmadığını düşünüyorlar.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Oyuncunu savunanlar bir yıldır kendisini geliştirmek için
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.